Ya Allah Allah. Ya kızım, bu üstten virgül nasıl yazılıyordu bunda?
Şuna bir de şuna basıyorsun.
Heh, şu ikisine basıyorum değil mi?
Evet.
Heh, tamam, tamam.
Hüsnü, sen de iyi alıştın bilgisayarın başında saatlerce oturmaya. Öyle bir hummalı hummalı kimlerle yazışıyorsan artık.
Bizim köyden eski arkadaşları buldum. Çocukluktan kalma resim falan koymuşlar buraya. Ben de varım içlerinde. Gel baksana.
Kızım, bir gün bana da öğretiversen şu internete girmeyi. Ben de bir bakayım eskilerden arkadaşlarım neler yapıyorlar. Belki zamanında beni isteyen doktorlar, mühendisler, pilotlar da oradadırlar. Ben de onlara rastlarım.
Bak ya. Kız ne biçim konuşuyorsun sen çocuğun yanında?
Heh, Alex Bey geldi. Benim dışarıdan liseyi bitirme işini soracaktım da ondan böyle heyecan yaptım.
Bırak, rahatsız etme adamı.
Hoş geldiniz efendim.
Ne yaptınız?
Adamın evine girdik efendim.
İyice bir dağıtın itin evine.
Baş üstüne efendim.
İşiniz bitince benden güzel bir not yazıp bırakın. Akıllı olsun bundan sonra.
Baş üstüne efendim.
İyi geceler hanımefendi.
İyi geceler abicim.
Bu saatte nereden geliyorsun böyle?
Okuldan geliyorum abi.
Okuldan. Anladım. Büyük ihtimalle kütüphanede ders çalıştın. Bu saate kadar.
Evet abi.
Ve kendini öyle bir kaptırdın ki konuya, zamanın nasıl geçtiğini de anlayamadın. Öyle mi?
Abi. Şu anda moralim çok bozuk. Sinirlerim biraz laçka durumda.
Bunu şimdi yapmasak. Sen bana yarın sabah hesap sorsan nasıl olur?
Peki. Sen bilirsin.
Sağ ol. İyi geceler.
Maya. Seni her kim bu kadar üzüyorsa, her kim benim kardeşimin gün ışığı yüzüne böyle bir gölge düşürüyorsa, hemen çıkar at onu hayatından. Ve söyle ona, senden uzak dursun. Yoksa ben de onu çok fena üzerim. Hı?
Yüzünüz için torbaya buz doldurmuştum Alex Bey.
İyi yapmışsın. Getir o zaman.